Zeka. Birçok tanı yapılmakla birlikte zeka, bireyin yeni durumlara uymasını ve karşılaşılan problemleri çözmesini sağlayan zihinsel yeteneklerin oluşturduğu bir düzeydir. Zeka genel olarak öğrenme yeteneğini varlık ve olayları gerçeğe uygun şekilde kavrama, soyut düşünebilme, verilen bilgilerden doğru ve hızlı bir şekilde sonuç çıkarabilme, problemlere uygun ve farklı çözümler bulabilme, doğru tahminlerde bulunabilme, tutarlı düşünme ve bilgiler arasındaki tutarsızlıkları fark edebilme gibi yetenekleri kapsar. Arkadaşlar notumuza bakacak olursak, zeka insanın sadece zihinsel boyutuyla ilgili bir yetenek değil, aynı zamanda duygusal ve davranışsal alanında da görülen bir yetenektir. Bu açıdan zeka tüm organizmanın bir işlevidir. Zekayı belirleyen etkenler nelerdir? Yapılan araştırmalar zeka üzerinde hem kalıtımın hem de çevrenin etkisi olduğunu kesin bir biçimde göstermiştir. Zeka büyük oranda kalıtım yoluyla nesilden nesile aktarılmaktadır. Bireye anne ve babası yoluyla aktarılan genler bireyin zeka düzeyinin temel belirleyicisidir. Zekaya etki eden çevre koşulları ise bireyin içinde yaşadığı doğal ve toplumsal koşullar içerir. Beslenme, barınma koşulları, alınan eğitim ve toplumun kültürel yapısı, değer yargıları, ekonomik ve coğrafi koşullar ve benzeri gibi zekayı olumlu veya olumsuz şekilde etkiler. Şimdi arkadaşlar şu notumuza dikkat edelim. Psikologların tek yumurta ikizleri üzerinde yaptıkları araştırmalar, çevre faktörüne bağlı olarak bireylerin zeka bölümleri arasında 15 ile 25 puan farklılık olabileceğini göstermiştir. Dünyaya gelen bireyde zeka gizli bir güç olarak vardır. Bu güç bireyin yaşı ilerledikçe gelişir ve tam kapasitesine ulaşır. Zeka 2 ile 5 yaşları arasında çok hızlı gelişir. 7-8 yaşlarına doğru kararlılık gösterir. Birey 10-11 yaşlarına geldiğinde yeniden hızlanır ve 20 yaşlarına doğru hemen her insanda gelişmesini tamamlar. Eğer bireyin zeka düzeyi düşük ise zeka gelişimi erken yaşlarda sona ererken zeka seviyesi yüksek olan bireylerin zekası daha ileri yaşlara kadar uzanabilir. Peki arkadaşlar, zeka nasıl ölçülür? Bireyin zekası doğrudan değil, dolaylı yoldan ölçülebilir. Bu amaçla zeka testlerinden yararlanılır.
Burada şu notumuza dikkat ediyoruz. Zeka testleri sadece gerektiği zaman ve sadece uzmanlar tarafından uygulanmalı ve sonuçları gizli tutulmalıdır. Bu nedenle zeka testleri bireyler hakkında herhangi bir karar vermeyi sağlayan tek ölçüt olarak görülmemelidir. Geliştirilen zeka testleri toplumun kültürünün izlerini taşır. Bu nedenle bir toplumun bireyleri için geliştirilen zeka testleri başka toplumların bireylerine uygulandığında doğru sonuç vermez. Arkadaşlar özellikle şu cümlemiz önemlidir. Buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Buradaki örneğe baktığımız arkadaşlar, Amerika'da geliştirilen zeka testleri bu ülkede yaşayan göçmenlere uygulandığında gerçekçi sonuçlar vermemiştir. Çünkü arkadaşlar zeka testleri içinde bulunan toplumun kültürel özelliğini yansıttığına göre o topluma ait olmayan insanlar üzerinde değiştirilmeden uygulandığında ne yapacaktır arkadaşlar? Doğru ve gerçekçi sonuçlar vermeyecektir. Zeka niteliksel sınıflaması. Normal ve normal üstü zeka bölümlerine sahip olan tüm bireylerde değişik oranlarda bulunmak koşuluyla zekayı niteliksel olarak 3 gruba ayırabiliriz. Birincisi arkadaşlar soyut zekadır. Sembolleri kullanma gücünü ifade eder. Bu zekaya sahip olanlar kelimeler, sayılar, formüller, şemalar ve benzeri gibi konularda daha başarılıdırlar. Genellikle edebiyatçılarda, bilim adamlarında, düşünürlerde görülür. İkincisi arkadaşlar mekanik zekadır. Araç gereç yapma, bunları kullanma ve araç gereç parçaları arasında ilişki kurma alandaki başarıyı ifade eder. Varlığın sembolünden çok kendisine yönelmeyi içerir. Genellikle mühendis, teknisyen ve tamircilerde bu tür zeka görülür. Üçüncüsü arkadaşlar sosyal zekadır. Diğer insanlarla toplumsal ilişkiler kurma gücünü ifade eder. Bu zekaya sahip olanlar toplum içinde daha girişkendirler ve ikna etme, kendini kabul ettirme konusunda daha başarılıdırlar. Genellikle politikacılarda, pazarlamacılarda, liderlerde, öğretmenlerde bu tür zeka bulunur arkadaşlar. Kişilik ve özellikleri. Psikolojide kişiliğe ait birçok tanım yapılmaktadır. Bu tanımların ortak yönlerini dikkate aldığımızda şu sonuca varırız. Kişilik, bireyi diğer insanlardan ayıran ve onu kendisi yapan özelliklerin bütünlük içinde süreklilik göstermesidir. Burada bireydeki bir özelliğin onun kişiliğinin bir göstergesi olması için şu özelliklere sahip olması vurgulanmaktadır. Bireye özgü olması, yani tek kişiye ait olması, ayırt edici olması, yani diğer bireylerden onu ayırt eden özelliklerin olması, diğer özelliklerle tutarlı olması, kendi içinde davranışlarının bir bütünlük oluşturması ve arkadaşlar nedir? Uzun süreli olma durumudur.
Diğer bir açıdan kişilik, bireyin doğuştan getirdiği özelliklerle çevreden gelen faktörlerin etkileşimiyle oluşan bir bütündür. Buradan hareketle kişiliği mizaç ve karakter olarak iki bölümde ele alabiliriz. Birincisi arkadaşlar mizaç. Bireyde iç ve dış uyarıcıların neden olduğu duygu düzeyinin onu başkalarından ayıracak şekilde yerleşik duruma gelmesidir. Diğer bir açıdan mizaç, bireyin kalıtımla getirdiği fizyolojik özelliklerinin bir sonucudur. Bu nedenle değişmesi oldukça zordur. Örneğin, hareketli olma, içine kapalı olma, neşeli olma, asabi olma, soğukkanlılık gibi durumlar nedir arkadaşlar? Mizaçla alakalı özelliklerdir. Mizacın oluşmasında iç salgı bezlerinin de etkisi vardır. Örneğin, tiroid bezinin az ya da çok çalışması bireyin hareketli veya durgun olmasına etki eder. Ayrıca iç salgı bezleri bireyin psikolojik bunalıma girmesine veya çabuk duygulanmasına sebep olabilir. Karakter ise toplum tarafından bireye kazandırılan ve toplumca olumlu ya da olumsuz olarak nitelendirilen davranışların bireyde sürekli hale gelmesidir. Örneğin, dürüstlük, yalancılık, yardımseverlik, hırsızlık, misafirperverlik gibi durumlar nedir arkadaşlar? Birer karakterdir. Fransız Bruyen'e göre karakter insan içinde yaşadığı çevrede geçerli olan ahlak kuralları arasında ortaya çıkan ruhsal portresidir. Bu yüzden arkadaşlar şu notumuza ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Sonuç olarak diyebiliriz ki kişilik, karakter ve mizaç gibi iki temel öğeden meydana gelmektedir. Dolayısıyla bireyin kişiliği doğuştan getirilen mizaç ile toplumdan kazanılan karakterin etkileşiminin ürünüdür. Şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, benlik, bana göre ben. İnsanların sahip oldukları özellikleri belirlemede genellikle dışarıdan o kişinin sahip olduğu özelliklerin değerlendirmesi yapılır. Ancak bir de bireyin kendine ait düşünceleri vardır. Yani bireyin kendini değerlendirmesi gibi. İşte benlik, bireyin kendi kişiliğine ait görüşlerinin toplamı, kendi kendini görüş ve kavrayış tarzıdır. Benlik kişiliğin öznel yanıdır. Benliğin ortaya konmasında kişinin kendisine ben kimim? Ben nasıl bir insanım? Benim amacım nedir? Ben neler yapabilirim? Benim değer yargılarım nelerdir?
Gibi sorularını yöneltmesi ve bunlara cevap vermesi gerekir. Ancak bunu yaparken birey diğer insanların kendisi hakkındaki düşüncelerine başvurmalı, kendisini olmak istediği gibi değil, olduğu gibi görmeye çalışmalı, gerçekçi davranmalıdır. Bireyin benlik bilinci 3 yaşından sonra gelişmeye başlar ve yaşam boyu devam eder. Bireyin çevresiyle kurduğu etkileşim ve yaşadığı olaylar, diğer insanların düşünceleri benlik bilincinin gelişmesine etki eder. Sağlıklı bir benlik gelişimi bireyin yaşamı boyunca yukarıdaki sorulara bilerek veya bilmeyerek verdiği cevaplarla gerçekleşir şeklinde arkadaşlar ne yaparız? İfade ederiz. Şimdi arkadaşlar 1983 ÖYS sorusuna bakacak olursak, insanlar zeka düzeyleri, ilgileri, tutumları ve beden yapıları yönünden birbirine aynı değildir. Demokratik toplumlarda önemli olan her bireyin olumlu ve yapıcı güçlerini belirleyerek bunları olabildiğince geliştirmek ve bu yolla her bireyin topluma katkıda bulunabileceği bir güce erişmesini sağlamaktır. Bu parça göre demokratik bir ülkenin insanlarını yetiştiren okullarda neye önem ve öncelik verilmelidir? Arkadaşlar, demokratik toplumların okullarında öncelikle bireylerin olumlu ve yapıcı güçlerini belirlemek ve bunları olabildiğince geliştirip çocukların bunları görmesini sağlamaktır. E şıkkına baktığımızda öğrencilerin güçlü yönlerini tanıtarak geliştirilmesine olanak sağlamaktır. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar nedir? E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, 1991 ÖSS sorusu. Bir psikolog sağlıklı bebekler arasında rastgele biri seçilerek kendisine verilecek olsa, bu bebeğin ırkı, soyu, yatkınlıkları ve eğilimi ne olursa olsun, onu istenirse bir doktor, bir tüccar, bir hırsız veya bir dilenci olarak yetiştirebileceğini savunmaktadır. Bu psikolog çocuk gelişiminde aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, ırkı, soyu, yatkınlığı ne olursa olsun bir çocuk doktor, tüccar veya hırsız olarak yetiştirilecekse bu çevresel faktörün etkili olduğunu gösterir. Bu da neyi gösterir arkadaşlar? Eğitimi gösterir. Doğru cevabımız bundan dolayı arkadaşlar A şıkkıdır. Arkadaşlar 1983 ÖYS sorusu. Belli bir toplum içinde geliştirilen bir zeka testinin başka bir toplumun bireylerin zeka düzeyini ölçmede doğru sonuç vermediği görülmüştür. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar konuyu anlatırken demiştik ki zeka testleri içinde bulunduğu toplumun kültürel özelliklerini yansıtır. Eğer bir zeka testi başka bir toplumda uygulanacaksa o toplumun kültürel özelliklerine uygun olarak değiştirilmesi gerekir. Değiştirilmezse arkadaşlar doğru sonuçlar vermez. B şıkkına baktığımızda zeka testlerinin geliştirildikleri kültürün özelliklerini yansıtır. Sonuç arkadaşlar nedir? Bunu göstermektedir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır.
Zeka bireysel farklılıkların en önemlilerinden biridir. Karşılaşılan problemleri çözümleme, yeni durumlara uyum sağlama gibi konularda zekanın rolü vardır. Zeka üzerinde kalıtım kadar sosyal çevrede etkilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde zekanın rolü en azdır? Arkadaşlar C şıkkına baktığımızda bir işte çalışırken yorulunca oturup dinlenmede diyor. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi zeka zihinsel faaliyetlerin problem çözmede, yeni durumlara uyum sağlamada meydana gelen bir durumdur. C'de ise arkadaşlar bir işte çalışırken yorulma, yani bedensel yorgunluğa bağlı olarak insanın dinlenmesi. Burada arkadaşlar zekanın faktörü nedir? En azdır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu özellikleri aşağıdaki kavramlardan hangisi açıklar? Çevreye uyum gösterme arkadaşlar nedir? Karakterin bir özelliğidir. Araç gereç yapma ve kullanabilme, soyut düşünebilme arkadaşlar mizacın bir özelliğidir. Mizaç ve karakterin birleştiği kavram nedir arkadaşlar? Zekadır. Doğru cevabımız A'dır. Herhangi bir alana yönelik etkinlikleri gerçekleştirmeyi ve bu etkinliklerde başarılı olmayı sağlayan bireysel güçlere yetenek denir. Yetenekler bireyde doğuştan getirilen bir potansiyel güç olarak bulunur. Ancak bu gücün gelişmesi uygun çevre koşullarına bağlıdır. Bu nedenle yetenekleri belli bir alandaki eğitim olanaklarından faydalanma gücü olarak da tanımlayabiliriz. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda yeteneklerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Olumsuzluk arkadaşlar altı çizilmiş. C şıkkına baktığımızda yetenekler öğrenmeden ve çevre koşullarından bağımsız olarak gelişir diyor. Ama arkadaşlar bakın bu da ne diyor? Ancak bu gücün gelişmesi uygun çevre koşullarına bağlıdır cümlesine C şıkkı ters düşmektedir. Bu yüzden arkadaşlar doğru cevabımız nedir? C'dir.